Artvin Çoruh Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Mükerrem Şahin hocamız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Artvin Çoruh Üniversitesi'nde tıbbi aromatik bitkilerle ilgili birçok çalışmanız olduğunu biliyoruz. Kalp ve damar rahatsızlıkları çağımızın en büyük problemlerinden biri. Bu konuyla ilgili çalışmanız var mı hocam?
Evet, tabii ki biz sağlık çalışıyoruz burada. Tıbbi aromatik bitkilerden sağlıkta kullanılacak olan ekstreleri elde ediyoruz üniversite bünyesinde. Bu bizim için oldukça önemli. Çünkü Türkiye'de bu aşamada yapılan ürün sayısı oldukça az. Bu üniversite ihtisas üniversitesi. O yüzden burada biz ihtisas üniversitesinde tabii sağlığa faydası olacak olan ürünü yapmaya çalışıyoruz. Bunların bir tanesi de kalp damar sağlığı için geliştirilen bir ürünümüzdür. Burada biz dünya literatüründe ve kullanılan kalp damara iyi gelen bitkileri derledik. Bunları ekstre formuna çevirdik ve bir karışım halinde sunduk. Mesela bunların başında maydanoz gelir. Maydanozun suyunu içmek, çayını yapmak bir yerde, ekstresini yapmak bunun 15 kat daha koyusudur. Yani daha konsantresidir. O yüzden o ekstresini haline getiriyoruz. Yani alıyoruz, kurutuyoruz, ekstre formuna çevirecek bir sürecimiz var. Öyle bir tesisimiz var. Tür yapıyoruz. Maydanoz ekstresi hazırlıyoruz. Limon ekstresi hazırlıyoruz. Limon ekstresi limonun kendisi değil tabii. Ekstresi daha etkili. Limon, maydanoz ve öksü otu. Şimdi kalp damar hastalıklarının bir tanesi de değil mi? Damar kanların incelmesi, öksü otu bunu sağlıyor. Maydanoz da bunu sağlıyor. Bulunan etken maddeler bu işe yarıyor. Çok faydalı. Damarların açılmasını sağlıyor. Etken madde siyah sarımsak bir diğeri. Kalp damar hastalıklarında kullanılan çok önemli. Siyah sarımsak niye siyah sarımsak? Çünkü sarımsağın kokusu alınmış formudur siyah sarımsak. Ve bunun sıvı ekstresini ilk defa biz burada üretmiş oluyoruz. Sıvı ekstre çok etkili bir molekül ihtiva ediyor. Likopen biliyorsun domates kabuğundan gelen bir etken madde. Onu da burada hadi yapıyoruz. Ve lavanta. İşte bu 5 bitki ekstresini harmanlayıp bir ürün haline getirdik ve hastaların bunun düzenli suya katıp içmesini arzu ediyoruz. Bu şekilde damarların açılmasını, damar ritim bozukluğu olanların kullanmasını, kanlarında koyuluk olanların kullanmasını, şu Covid'den sonra pıhtılaşma riski olanların mutlaka kullanmasını arzu ediyoruz. Çünkü kalp damar sağlığı bence sağlığın en önemli kısmında şu anda yer alıyor. Bu şekilde bir ürün haline getirdik ve kullanıma sunduk.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.